Alçak göre yirmi dört şikayet biz alçak motor araçları.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet. Buralarda Ben başta Burada da şuradan şişe yapmış. Yani bak burasını şuraya aldım değil mi? Çekmiyorum. Tamam.
Bak şuradan değil.
Biraz abi. Kaput açık. Kaput. Tamam, kapat abi.
Bizim evde de bir sene
Yok. Kartuş bir tane mi?
İstiyorsan ben
Olamıyor ki şikayette Ya haberi yok adamın.
Kiraz çubuğu yeni geliyordu.